Sokaklarda şortlu erkeklerden geçemiyoruz ya. Ya şortlu erkekler artık ya ne hale geldik? Mübarekler ya, siz Osmanlı'nın torunusunuz ama Allah size diyor ki göbek altı ve diz kapağınızı örtmeden sokağa çıkamazsınız. Erkeğe söylüyor bunu, kadına demiyorum. Kadın zaten hep beter. Yani kadının her yeri mahremdir. Ama bugün erkeklere diyor ki diz kapağının altı ve göbeğinin göbeğinin altı diz kapağının üstünü kapatmadan dışarıya çıkamazsın. Neden? Haramdır. Hocam haram sadece açılmak kadına haram değil mi? Hayır. Erkeğe de haram. Giyinemezsin. Öyle çıkamazsın sokağa. E peki nasıl olacak bu işler? Şimdi sokaklarda gençler ve yaşlılar ve koca koca adamlar şortlarla sokaklarda dolaşıyorlar. Ya arkadaşlar azıcık ar.